Hevalno, hevalno, evar baş, hum hayratın, hoş geldiniz, hayrınız kutlu olsun. Biz de başta Kürdistan olmak üzere bütün Türkiye halklarıyla onur duyuyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. Yoldaşlar, gençler, özgür Kürt kadınları, özgür Türk kadınları, kadın arkadaşlar, yoldaşlar, merhaba. Öncelikle artık bu balkon konuşması da moda oldu. Hele bir balkon konuşması da ben yapayım. Yoldaşlar, öncelikle hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. İkinci bölge bir rekor kırdı, tarihe geçti. Bu sadece sizin eseriniz, sadece sizin eseriniz. Yoldaşlar, gençler, bu yanıcı madde aman çocuklarımıza zarar vermesin, aman bir yere zarar vermesin. Ama, ama meşaleler bizim yüreğimizde yanıyor, bunlara gerek yok.
Arkadaşlar bunu söndürün, söndürün. Meşaleleri söndürelim arkadaşlar. Çocuklar var, yaşlılar var. Hiçbir arkadaş meşale yakmasın. Meşaleler sizin aydınlık kafanızda yanıyor. Mücadeleci yüreğinizde yanıyor. Bundan da büyük meşale mi olur? Yoldaşlar.
Işığı kapatın, ışığı, ışığı. Ha, arkadaş gözükmüyor. İçerideki ışığı kapatın ha.
Yoldaşlar. Yok, Taksim yok bu gece. Sonra kutlama yapacağız. Sonra. Yoldaşlar, kesin kesin neticeyi aldıktan sonra buna yakışır bir kutlama yapacağız. Duyuracağız. Şimdi buradayız. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yakmayın dedik de. Rica ederim. Haydi. Yaşlılar var, çocuklar var ama yoldaşlar, ikinci bölgeden Sırrı Süreyya değil de Ahmet olsaydı, Berivan olsaydı, Fatma olsaydı, kim olursa olsaydı bu oyu alacaktı. Bu tamamen dayanışmanın, bir arada durmanın ve ortaklaşmanın ürünüdür. Yoldaşlar, devrimciler böyle bir dayanışma iradesi gösterince halk her kesimden insan da buna onay verdi, kalbini açtı. Bunun kıymetini bilmek de bizim boynumuzun borcudur. Yoldaşlar, bunu daha sonra çok daha kalabalık kutlayacağız.
Size söz veriyorum. Bu benim sözüm. Biz niye peki bu kadar ilgi gösterdi değişik insanlar bize? Biz dedik ki barış olsun. Biz barış istiyoruz. Biz dedik ki özgürlüklerimizi kimseye yedirtmeyiz. Kimsenin özgürlüğünü kimseye yedirtmeyiz. Bunu istiyoruz dedik. Biz dedik ki evlatlarımızı sizin bu kirli savaşınızda öldürtmeyiz. Öldürtmeyeceğiz. Ne Türk'ün anası, ne Kürt'ün anası, hiç kimsenin anasını ağlatmayacağız dedik. Yoldaşlar, sizi daha fazla tutmayacağım. Biz bu kampanyanın başında dedik ki sürdürülen siyasi ve askeri operasyonlarda toprağın koynuna verdiğimiz Halil İbrahim Oruç'a adayacağız dedik biz bu kampanyayı, bu seçim sonuçlarını. Onun yanına Hopa'da Metin Lokumcu diye bir sosyalist insanımız da katledildi. Onu da onun yanına koyduk. Sizin bu zaferinizi bu ülkedeki, bu topraklardaki halkların özgürlük ve demokrasi mücadelesinde hayatını kaybeden, toprağın koynuna giden bütün civanlarına adıyoruz. Helal olsun, helal olsun, helal olsun. Şimdi yoldaşlar, biz biliyorsunuz on bir ilçeden oluşuyoruz. Diğer ilçelerdeki arkadaşlar da bizi bekliyorlar. Bu şenliği kutlamak onların da hakkı. Hep, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bütün emek, demokrasi ve özgürlük halkının Bütün emek, demokrasi ve özgürlük bloku adayları diyorduk. Şimdi adayları ve milletvekilleri adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Esas büyük kutlamayı, büyük İstanbul kutlamasını size bildireceğiz. Orada çok daha kalabalık.